Hiç eve girmeden win al 6K beğeni gelecek demiş. Bir de inşallah demiş. İnşallah kardeşim 6K beğeni gelir. Şimdi ben eve girmeden nasıl loot yapacağım? Eve girmeden loot yapabilirim tabii ki de. Buradaki kutuların üzerindeki silahları alacağız anca. Lan adamlar atladı. Baba tabloyu açmaya çalışıyor. Lan tablo açıldı, tablo. Tabloya gitsene. Sen bir bayıl o zaman. Bu arada lootumuz bu şekilde arkadaşlar. Hiç iç açıcı değil. O sizin like'larınızla win alabileceğim Tosbik ailesi. O like'ları atın. Alan ve mekan olarak yerimiz bayağı iyi ha. Oğlum diğer alanı da bize verdi lan. Vallahi burada win alırım ben ha eve girmeden. Oo abi alana attı. Son 8 kişi. Sizce win alabilecek miyim? Bu arada alanı evsiz bir alana atması çok güzel oldu. Şurada biri var. Onu öldürdüm. Çok güzel be. Son 4 kişi kaldı. Allah beni görmüş. Hayır, alanı onu attı ya. Allah. Bunu da nakladık. Şöyle de alana girdim. Ben şöyle bayağı sağına dolaşacağım bu adamı. Kaldırdım acaba arkadaşını ya? Lan biri geldi lan. Tamam, onun canını azalttık bari. Şunu nakladık. Anan şöyle. Yavaş yavaş aşağıya alalım. Candan sonunda caz benim az. Şöyle bir kit. Şöyle bir kit daha. Ne olur dönebilelim. Ne olur. Hayır.